Kahramanmaraş'ın en eski mahallelerinden biri olan on iki Şubat ilçesindeki Şehit Evliya Mahallesi depremde ağır hasar aldı.
Bu kısımlarını. Şunlar normal.
Deprem sonrası rezerv alan ilan edilen alanlarda yıkım çalışmalarına başlandı. Tarihi yapıların sıklıkla rastlandığı mahallede yaklaşık yüz yıllık olduğu değerlendirilen ve kesme taşlardan yapılan tarihi hamam ortaya çıktı.
Kasan şey olmuş, yemyeşil olmuş bak, görüyor musun?
Farklı bölmeleriyle dikkat çeken hamamın restorasyonunun yapılıp turizme kazandırılması bekleniyor. Mahalle sakini Orhan Ürküt, deprem sonrası ortaya çıkan bir hamam olduğunu söyledi.
Ee, depremden sonra burası meydana çıktı şu anda. Daha önceden kimse burayı bilmiyordu. Zannediyorsam burası eski bir hamamdı. Tarihte kalan. Kimsenin bir bilgisi yoktu ama şu, bence burayı da bir e, restorasyon yapsa daha iyi olur. Çünkü burayı e, rezerv alanı yaptılar. Tamamı yıkılıyor zaten şu anda gördüğünüz kadarıyla. Normalde bir şekilde burayı el atarlarsa bence daha makul olacak.